Ankara, Ayaş, Beypazarı üzerinden gelinince sağa dönülüyor. Daha sonra burası en yüksek nokta. Buradan ikiye bölünüyor yol. Sol taraf Kıbrısçık'a gidiyor. Sağ taraf Karaşar'a. Karaşar'da Eğriova Göleti var. Güneş enerjisi panelleri. Kıbrısçık Karagöl. Geçmiş yıllara göre kırsalda bir canlanma var. Böyle şirin bir ilçemiz Kıbrısçık. Köroğlu Tepesi zirve yolculuğumuz başlıyor. Kısa sürede patikayı buldum. Patikadan yoluma devam ediyorum. Hava çok sıcak ve nemli. Ancak yanıma iki buçuk litre civarında su aldım. O açıdan herhangi bir sorun yok. Size falan saldırdığı da oluyor mu?
Saldırıyor. Bizlere de saldırıyor da köpekler.
He. İşte zirve gözüktü. Birazdan bodoslamasına dalacağım. Zirveye doğru yaklaşık yarım saattir yürüyorum. Pek de yol aldım sayılmaz. Zirvelerin bir başka özelliği şudur ki yaklaştıkça kaybolur. Görüldüğü üzere zirve kayboldu.
Sineklerin efendisi. İşte yine Köroğlu Tepesi'nin zirvesi tekrar görüldü. Son bir atılım yapmadan şuradaki çam ağacının dibinde biraz dinleneyim. Hörgüç biçiminde. Yaklaştıkça uzaklaşıyor. Yükselti arttıkça rüzgar da artıyor. Yukarıya doğru devam ediyorum. Görülen şu sol koldan çıkmaya çalışıyorum. Zirve tam orası. Yaklaşık iki bin dört yüz metre yüksekliğinde bu bölgenin en büyük tepesi. Köroğlu Dağları'nın bir bölümü olarak adlandırılıyor. Köroğlu Dağları İç Anadolu ile Batı Karadeniz'i ayıran yaklaşık dört yüz kilometre uzunluğundaki dağlar. Bu yükseltide çok güzel çiçekler de var. Yaklaşık kırk beş derece eğimle çıkmaya devam ediyorum. Zirveye çok az kaldı. Bayrak yok. Şuradan yaklaşık yirmi metre kadar yukarıya çıkınca zirveye ulaşmış olacağım. Zirve defteri. iki bin üç yüz doksan dokuz metreymiş.
Nasıl işte burada da iki bin dört yüz doksan dokuz metre yazıyor. Defteri bir açmaya çalışalım. Defter görüldüğü gibi o kadar korumasına karşın ıslanmış. otuz bir Temmuz iki bin yirmi. Arkadaşıma bana bu güzelliği yaşattığı için teşekkür ederim. İsmine gerek yok. Böyle ıslanmış. Benim yazacak sayfam yok. Zaten dolmuş. Tekrar poşetine sarıp yerine bırakacağım. Sardım tekrar poşetine, kapatıyorum. Zirvede çok fazla kalmıyorum. İnişe geçtim. İniş çok riskli olduğu için çok da fazla çekim yapamıyorum. Dikkatli bir biçimde inmeye çalışacağım. Şimdi uygun bir yer bulup yemek yiyeceğim. Farklı bir yoldan döneceğim. Burası yemek yemek için uygun bir yer.
Yavaş yavaş dönüş yoluna çıkıyorum. Şuradan şöyle devam edip farklı bir rotayla şu karşıda gördüğünüz tepenin oraya gideceğim. Oradan şöyle sola doğru inerek başladığım yere gelmiş olacağım. Zirve geride kaldı. İlginç olan yüksekliğin bazı yerlerde iki bin üç yüz doksan dokuz, bazı yerlerde iki bin dört yüz doksan dokuz metre yazılması. Biz yine de mütevazı olalım ve iki bin üç yüz doksan dokuz diyelim. İlginç şekilli kayalar. Gelirken konuştuğum Afgan çoban burada üç tane olduklarını, Türk çoban bulunmadığını, hayvancılığın olabildiğince yaygın olduğunu söyledi. Hayatlarından memnunlar. Yani meralarda da hayvancılık alanında bir canlanma var gibi gözüküyor. Umarım öyledir. Zirve geride kaldı. Şu gözüken yaylanın yanına ineceğim. Oradan derenin kıyısından devam edeceğim. Az önce sözünü ettiğim metruk yayla evlerinin yanından geçiyorum. Böyle güzel yayla evlerini görünce tabii terk edilmiş yayla türküleri insanın aklına geliyor. Hani demişler ya, yayladan mı geliyorsun da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah. Nerede eski günler? Şu anda tamamen ormanın içine girdim. Ormanda yürüyorum. Bir köprü var karşıya geçiş için. O köprüyü bulursam olay bitmiş olacak. Yürümeye devam. Sanırım az kaldı. Köprüden de geçtikten sonra yürüyüş yaklaşık üç buçuk saatte tamamlandı. Toplam yürüyüş mesafesi on kilometre.
Bir yorgunluk çay içeyim.